Konya'da ilk düdük geliyor. Mücadeleye konuk takım başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Onyekuru'dan Cherif Ndiaye'nin önüne pas. Cherif Ndiaye tek başına Ndiaye çekti sağına. İki kişi geldi. Pas yerden Onyekuru ceza sahası içi attı çalım Onyekuru kaleci. İbrahim Şehiç gole izin vermedi. Korner. Kıran kırana bir mücadele. Tekrar Marlos Moreno aldı topu. Moreno girdi ceza sahası içine. Moreno içeriye çevirdi. Kimse dokunamadı. Calvo. Yerden Calvo'nun pası isabetli. Devamında çalım da geldi. Bir de ara top savunmanın arkasına, atak tehlikeli. Yatarak müdahale Ertaç. Stambuli. Orta yuvarlığa kadar geldi Stambuli. Onyekuru'ya doğru pas. Onyekuru. Onyekuru yerde kaldı. Onyekuru gözler hakemde, oyun devam ediyor. Şimdi düdüğü çaldı. Sarper Barış Saka. Konyaspor lehine bir karar çıktı sevgili seyirciler. Calvo'nun pası. Buhalakis yerde kaldı. Buhalakis devam ettirdi Sarper Barış Saka. Emre Akbaba kaleye sırtı dönüktü. Şimdi yüzünü döndü. Pasını da aktardı. Ceza sahası içi sekti. Şut ve top ağlarda. Demirspor öne geçiyor. yirmi sekizinci dakika. Badou Ndiaye gelin diyor arkadaşlarına. Taraftarına gidiyor Badou Ndiaye. yirmi sekizinci dakika. Adana Demirspor deplasmanda öne geçiyor. Şimdi Moreno. Moreno. Moreno'dan pas Pozuelo. Tekrar Moreno ceza sahası içi yerde kaldı. Gözler hakemde, oyun devam ediyor. Sekti top bu arada. Ertaç topun sahibi. Ndiaye bıraktı. Rodriguez. Rodriguez oyun devam etti Mahir. Mahir sokuluyor. Mahir kaleye baktı. Mahir ve gol! Süper bir gol attı Mahir. Konya'da beraberlik golü. Kaleci Ertaç ve arkadaşları bu vuruşu seyrediyor. bir bir oldu. Stambuli. Stambuli'den bir ara top ceza sahası içi gol pozisyonu. Emre Akbaba bir çalım daha, şut dışarıya. Çok önemli pozisyon.
Uzun topu Calvo'nun devamında Diouf indirmeye çalıştı ama bu arada bir sakatlık var. Oyun devam ediyor. Savunma arkasına hızlı bir top Cherif Ndiaye için. Buhalakis hala yerde. Akintola Buhalakis mücadelesi ekrana geliyor. Evet, izleme tavsiyesi geldi. Elini cebine götürüyor ve kırmızı kart. Rodriguez'den pas Onyekuru. Ters tarafta Cherif Ndiaye var. Pas ona doğru. Cherif Ndiaye karşı karşıya. Çalım atmak istedi ama izin vermedi İbrahim Şehiç. on kişi Demirspor gole yaklaştı ama bu arada penaltı kararı çıktı. İtirazı var. İbrahim Şehiç başta olmak üzere arkadaşlarının Demirspor lehine çıkan bir penaltı kararı. Stojanović'in tepkisi ekrana geliyor sevgili seyirciler. Maçta elli üçüncü dakika. İşaret geldi. Cherif Ndiaye ve top ağlarda. Top ve Şehiç ayrı köşelerde iki bir öne geçiyor Demirspor. Gol Cherif Ndiaye. Emre Akbaba. Yayın üzerinde Cherif Ndiaye şut. Kaleciden sekti Emre. Müthiş vurdu İbrahim Şehiç. Savunma yerleşiyor Konyaspor'da. Şimdi pas Belhanda. Yayın üzerinde Belhanda kaybetti topu. Oyunu durduruyor Sarper Barış Saka, bir faul. Rakip yaralını kat ediyor Fredrik Gulbrandsen. Gulbrandsen çekti sağına. Attı çalımı Gulbrandsen. Şimdi pas Belhanda. Ceza sahası için şut. Kaleci İbrahim Şehiç. Az önce Fredrik Gulbrandsen'in taşıdığı top. Ardından pası Belhanda ve Şehiç. Mihalak. Mihalak'tan pas. Ceza sahası içi Diouf geriye çıkardı. Şut dışarıya. Soner. Maçı bitirdi Sarper Barış Saka. Adana Demirspor maçı iki bir kazanıyor.